Cumhurbaşkanı Erdoğan dün AK Partili belediye başkanlarına şeffaf olun, ihaleleri canlı yayınlayın demişti. Bugün de milletvekillerine sokağa inin, halkla buluşun talimatı verdi.
Genel Başkanımızın milletvekillerimize, teşkilatlarımıza söylediği, yapmamız gereken birinci işin öncelikli olarak vatandaşımızla daha yoğun ve sahada bütün kılcal damarlara gidecek şekilde bir arada olmak gereklidir.
AK Partili belediye başkanlarına şeffaf ihale talimatından bir gün sonra bu kez de milletvekillerine sahaya vatandaşın arasına inin talimatı verdi Cumhurbaşkanı. Aynı dakikalarda Meral Akşener Trabzon'da iktidarın vatandaştan uzaklaştığına dikkat çekerken.
Sizi unutmuşlar. Hatırlatacağız el birliğiyle. Onlar buraya gelecek. Buraları gezmek zorunda olacak.
Salgın koşullarının araya soktuğu mesafeler var, önlemlerin oluşturduğu bir takım mesafeler var.
Sözcü Ömer Çelik, AK Parti milletvekili ve teşkilatlarının sokağa inmemesini salgın gerekçesiyle açıkladı. Yaz dönemiyle vatandaşla daha çok buluşacak milletvekilleri ve teşkilat dedi. Erdoğan'ın imar düzenlemeleri ve ihaleler konusunda AK Partili belediyelere yaptığı şeffaflık uyarısı da muhalefetin gündemindeydi.
İhaleleri mutlaka şeffaf bir şekilde gerçekleştirin. Tüm ihaleleri canlı yayınlayın.
Çok yerinde, çok isabetli tavsiyeler. Ama aynısının merkezi hükümet tarafından da yapılması gerekmez mi?
Milyarlarca dolarlık en büyük ihaleleri davet usulü yapılıyor ya. Hafta sonu daha olmayan kanalın üzerinden geçecek köprünün temelini açacaklar. İhalesinin ben canlı yayına rastlamadım. Deyin ki bundan sonra benim de yaptığım, yaptıracağım bütün ihaleler herkese açık olacak.
İmar düzenlemelerinde asla şaibeye yer vermeyecek şekilde adil ve açık bir çalışma ortaya koymanız gerekiyor.
Biz zamanında parsel bazlı imar değişikliklerini yasaklamak için yasa hazırladığımızda niye bizi engelledi o zaman? Ben biliyorum ki kaç tane belediye başkanımız çırpınıyor şehrinde imar durumunu düzgün tutmak için. Fakat geliyor bir bakanlık, şehrin ortasına yirmi katlı blokları dikiyor geçiyor. Laf laf, lafla peynir gemisi yürümüyor.
Muhalefet şeffaflığın merkezi hükümetten başlaması çağrısını yapıyor. Siyaset, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki gün arayla hem belediye başkanlarına hem milletvekillerine verdiği talimatları konuşuyor.